Introducing first, in the blue corner, representing Turkey, Buğrahan Dayanır! And his opponent in the red corner, representing Russia, Ivan!
Hey, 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 hey! All y'all scripplers, y'all got to go. We taking over this club tonight. Lil Johnny Shot Boy and yeah, yeah, let's get this thing crunk.
Öncelikle mavi köşede milli sporcumuz, trained by Ahmet Hakan Solak, fighter of Solak team, eighteen years old, one hundred seventy-seven centimeters, seventy-four kilograms, on sekiz yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, yetmiş dört kilogram ağırlığında. Kariyerinde bir dövüş yaptı, onu da kazandı. Barbar Buğrahan Dayanır! Ve rakibi in the red corner, representing Russia. Trained by Mehmet Aykaç, First Step Fight Academy sporcusu. eighteen years old, one hundred seventy-five centimeters, sixty-nine kilograms. His professional record in two fights. He has one victories and one lose. Huzurlarınızda Ivan! Maçımızın ring hakemi Sayın Özge Taştan Bozdemir. Ve gece bu gece merakla beklediğiniz maç Ivan Buğrahan Dayanır'la karşı karşıya geliyor. Buğrahan Dayanır mavi köşede sarı şortuyla, siyah ayakkabılarıyla ve beyaz eldivenleriyle bizi temsil edecek. Beyaz şortuyla ve kırmızı eldivenleriyle Ivan Rusya'yı temsilen bugün burada.
Boks maçı.
Hakemimiz son kontrolleri yaptı ve birinci round başladı.
Evet, müjdeyi de veriyoruz. Çok beklenen o maç hemen şimdi Doğan Yıldız hemen bu maçın ardından sizlerle olacak.
Kimmiş acaba? Aman.
Çok sordunuz, görüyoruz burada.
Ne diyorsun sen sevgili Can?
Buyurun hocam.
Heyecanlandım bir anda. İsmi duyunca heyecanlandım.
İsim bile bizi yerimizden ediyor ve şu anda da harika bir müsabaka izliyoruz.
Heyecanlandırıyor. Kendisini görsek acaba titreyecek miyiz?
Ivan kombinasyonlarla rakibini yokladı. Mesafe kontrolü, birbirlerini tartıyorlar. Tempo biraz düştü. Ivan yavaş yavaş mesafeyi kapattı ve kombinasyonlar, iyi kombinasyonlar vurdu. Buğrahan biraz çaresiz durumda. Sarılarak, sarılarak kendini kurtarmayı başardı. Bakalım, Ivan agresif başladı ilk roundda.
Bravo Ivan.
Ivan çok güzel, çok temiz kombinasyonlar buluyor. Henüz pek darbe aldığı da söylenemez. İyi bir dominasyon, gardından iyi çıktı. Direkt vuruşlar, kroşeler. Ivan rakibini köşeye ve iplere bol bol sıkıştırdı. Maçın kontrolünü eline aldı. İstediği zaman tempoyu düşürüyor. Zaman zaman tempoyu yükseltiyor. Rahat bir maç oldu şu ana kadar Ivan için. Ivan puan olarak zaten rahat konumda. Hmm. Buğrahan'ın Dayanır'ın o sağlam bir iki darbe vurabildi şu an. Gardı biraz düştü ama sanıyorum ki Ivan'ı da üzerine çekmek istiyor bir yandan.
Evet, Ivan'da bir kesilme seziyorum.
Yani bu seviyelerde tabii kondisyon biraz üzüyor bizi ama yine de sağlam kombinasyonlar ve iyi bir teknik gördük bu maçta.
Güzel. İzledik her iki tarafta.
İlk roundunda sonuna geldik. Ve ikinci round başladı. Romanya'ya selamlarla ikinci roundu başlattık.
Tiubesk diyoruz Romanya.
Ben Romanyaca bilmiyorum hocam. Hangi dil konuşuyorlar bilmiyorum ama two best.
Tiubesk bro. Evet.
Evet, two best go. Umarım kötü bir şey söylemiyoruzdur hocam.
Hayır hayır. Estağfurullah. Çok güzel başladı Ivan.
Güzel kombinasyonlar. Buğrahan kıvrak bel hareketleriyle sıyrıldı ama darbelerden şu anda kaçamıyor. Ayağı da kaydı, dengesini kaybetti.
Kay.
Köşeye sıkışmış durumda. Sarılarak kendini kurtarmayı başardı yine. Hakem uyarıyor, yapma diyor.
Sarılma şekli biraz garip. Güreşe giriyor gibi.
Yani zaman zaman böyle taktikler de işe yarıyor hocam işte. Yerleri geç silmektir.
Tabii ki strateji, biraz nefes alması lazım, gardını toparlaması lazım.
Yani.
Ama Ivan bu hareketleri biraz round'un ortasından sona doğru sergilese enerjisi de kalır. Karşı taraftan çok fazla isabetli vuruşlar göremedik.
Mavi köşe çok pasif kaldı.
Köşeler yine alevlendi. Gövdeye iyi bir darbe vurdu Buğrahan. Ama Ivan vites düşürmeden, tempo kaybetmeden kombinasyonlarına devam ediyor.
Sevgili Can, şu anda tamı tamına iki yüz elli altı kişi bizi izliyor.
Güzel bir sayı yakalamışız. Yalnızca bu Ömer hocamızın YouTube kanalı olmasına rağmen bir yandan da Vizyon Net T V ekranlarında, televizyonda ve YouTube canlı yayınında bizi takip eden izleyicilerimiz var. Zaten gördüğünüz gibi ringin etrafı hınca hınç dolu vaziyette. İnansanız yere düşmez. İyi bir seyirci kitlesi oluşturduğumuzu ben şahsen düşünüyorum. Ivan kafa sallıyor. Hadi gel diyor. İyice rahatladı Ivan. Oo, sanarsın ki Muhammed Ali. Ve ikinci roundunda sonuna geldik. Kıvrak hareketler izledik Ivan'dan da. Sadece kombinasyonlarıyla değil, ayak ve vücut hareketleriyle de, iskifleriyle de öne çıkan bir sporcu.
Tamamen katılıyorum sevgili Can.
Ivan kesinlikle rahat geçirdi maçı. Artık biraz da işi şova döktü.
Çocukta yorgunluktan herhangi bir belirti yok.
Belirti yok, makine gibi, Terminator gibi. Tabii Ivan ismiyle ringe çıkmayı tercih ediyor.
Ve başladı.
Üçüncü round başladı hocam.
Üçüncü rounddayız. Puana gidilir.
Puana gidilir.
Çünkü o kadar da gerek yok.
Gereksiz agresyona gerek yok. Yani sakatlık en son isteyeceğimiz şey. Oo, gövdeyi güzel buldu Ivan.
Güzel görüyor.
Elini çok güzel sokuyor. Gardı açmayı biliyor Ivan. Savurdu bir tane, isabet bulamadı ama üstüne gitti rakibinin, bir iki kombinasyon. Sol direk, sol kroşe, sağ direk. Ve yumruktan da kaçmayı başardı.
Evet.
Sarıldılar şu anda.
Kombinasyonlar hakem, hakemin durdurması lazım ama.
Hakemimiz araya giriyor. Hakem araya girdi, beni duymuyorsunuz diyor.
Hakem hanım. Sevgili Çağdaş, yorumunuzu
Hocam Türkiye ile Rusya.
o Türkiye ve
Bir tarafta Türk sporcumuz, bir diğer tarafta Rus sporcumuz var.
bayağı bir mesafeli oynamaya başladılar.
Sol direkle isabeti buldu. Buğrahan da artık iyice yorgun vaziyette.
İtme yok diyor hakem. Olabilir. Şimdi hakeme de aman Ivan.
Hakem yine araya girdi.
Buğra pasif kalsa da yine iyi iş çıkardı.
Yani ezilmedi aslında hani.
Evet.
Pek çok darbe aldı ama yine gardını korumayı, toplamayı iyi bildi.
Yani öyle çok büyük bir bir fark yok.
Yine isabet buluyor gördüğün gibi.
Evet. Güzel bir kroşe Ivan'dan.
Ivan güzel karşılık verdi.
Onun devamını getirse Buğra gider.
Ya bence kesinlikle Buğrahan kötü bir sporcu değil ancak Ivan e, yani bir iki kalem üstün gibi.
Evet.
Dolayısıyla hani bir seviye farkı belli oluyor.
Güzel bir uppercut denedi ve
Buğrahan'ın dişiyle düşerken maçın sonuna geldik.
knockout.
Hemen ringe geçiyoruz. Evet, sonuçları bekliyoruz. Evet. Teyitimi aldım. We have unanimous decision. Hakemlerimizin ortak kararıyla kazanan Red Corner Ivan. Ödülleri almak üzere.